Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size CapCut'ta Coloring nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim. İlk önce CapCut'a giriyoruz. Girdikten sonra şuraya yeni proje yazılıyor. Ona tıklayıp fotoğraflar kısmından istediğiniz bir fotoğrafı seçiyorsunuz. Ben böyle hazır foto var, onu seçeceğim. Ve şimdi fotomun kenarlarını böyle kesiyorum. Arkadaşlar, çok kolay yapılışı, yani çok kolay. Herkes yapabilir. Yani bir dakika, yanlışlıkla kopyaladım. Ve böyle tamam. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak bakın fotoğrafın üstüne tıkladıkta şurada maske yazılan bir dakika bir şey var, maske. Ona tıklıyoruz. Bakın şimdi ben de açmadı. Siz de açacak ya mutlaka. Yani bakın şimdi dikdörtgen yazana tıkladıktan sonra şunu biraz aşağıya doğru, şunu sağa doğru, şunu ise yukarıya doğru çekeceksiniz. Böyle oldu arkadaşlar. Ben şimdi böyle. Şimdi ise şuradan filtreler kısmına giriyoruz. Filtreler kısmından retro'yu seçip ve efekt 1980 bir efekti var. Şurada 1980. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra fotoğrafın boyut ölçüsünü ayarlıyoruz ve filtreler diyoruz. Efektler diyoruz. Efektlere girdikten sonra şurada yumuşak isimli bir efekt var. Yumuşak yapıp ve böyle yapıyoruz. Arkadaşlar, görüyorsunuz ki bitti ve çok kolay. Herkes yapabilir. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şu kısımlar neden böyle oldu? Çünkü ben filtreyi tam çekmedim. Evet. Video isteğiniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Mutlaka değerlendireceğim. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.